Arkadaşlar ne iyi ettik de bir araya geldik. Hmm, size fıkra anlatmamı ister misiniz? İsteriz Niloya, anlat tabii ki. Tamam, o zaman sıkı durun. Geliyor fıkra. Tamam, bu fıkramı Caillou için uyduruyorum. Başlıyorum. Caillou annesine sormuş bir gün. Anneciğim kafandaki saçların neden beyazlıyor senin demiş. Annesi de demiş ki, yavrum sen beni her üzdüğünde saçımın bir teli beyazlıyor. Elbette sebepsiz değil demiş. Sonra Caillou annesinin duyacağı tonda başlamış cevabı yorumlamaya. Hmm, şimdi anlaşıldı anneannemin saçları neden bembeyaz olmuş. Nasıl? Komik miydi arkadaşlar? Niloya arkadaşlarına çok güzel fıkralar anlatıp onları güldürüyordu. Tam bir tane daha fıkra anlatacakken birden... Arkadaşlar, arkadaşlar başım dönüyor, bana bir şeyler oluyor. Aa, Heidi, Heidi ne oldu sana? Ne oldu, iyi misin? Hemen doktor Dottie'yi çağırayım. Aa, bayılmış olmasın Heidi sakın.
Hı? Hmm.
Hemen gelmen lazım doktor dottie. Heidi bayıldı. Tamam, merak etme Niloya, hemen hallederiz şimdi. Onu hemen sedyeye alalım. Ve muayene edelim. Doktor dottie Heidi'yi muayene ederken birden... Şaka yaptım. Bayılmadım ki, size bayılma şakası yaptım. Hı? Hepsi şakaydı. Aman Heidi ya, ne yaptın böyle, şaka mı olur? Çok korkuttun bizi, aşk olsun.
Hı hı.
Arkadaşım Heidi, hiç böyle kötü şakalar yapılır mı? Ödümüz koptu vallahi, olmaz öyle şey. Hiç böyle şakalar olmaz. Haklısın Niloyacığım, üzgünüm. Çok özür dilerim hepinizden. Tamam tamam ama böyle şakalar yapma bir daha, olur mu? Tamam olur. Gel arkadaşım, gel canım benim. Kimseye böyle kötü şakalar yapmayın, olur mu? Sevdiklerinizi üzmeyin. Her şey yoluna girdiğine göre ben artık gidebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.